Değerli Akit T V izleyicileri, e, Akit T V ekranlarından Eğitim Atlası programından hepinize selamlar, saygılar. Yine bir programda sizlerle birlikteyiz. Bugün çok değerli bir konuğumuz var stüdyomuzda. E, İstanbul Medipol Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Elif Baykal hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Biz deyiz çok şükür, tercih dönemi malumunuz.
Evet.
Üniversitelerimizle ilgili bilgileri vermeye devam ediyoruz. Bugün de sizlerle birlikteyiz. Hocam öncelikle Medipol Üniversitesi hakkında şöyle bir kısa bilgi alabilir miyiz? Ee, neler var, hangi tür e, fakülteler, bölümler var veya bir öğrenci neden Medipol Üniversitesi'ne gelsin?
Hı hı.
Ben hep öğrencinin burada <laughs> e, iç sesinin tara şeyini yapıyorum, e, taraftarlığını. Buyurun.
Kesinlikle. Ee, şimdi Medipol Üniversitesi aslında gerçekten çok kalabalık, e, geniş bir bölüm yelpazesi olan kalabalık bir öğrenci profili ve öğretim üyesi profili olan bir üniversite.
Hı hı.
Ee, piyasada sağlık üniversitesi olarak biliniyoruz. Çünkü iki bin dokuz yılında kurulduğumuzda aslında tıp fakültesi, diş hekimliği, eczacılık gibi, sağlık yönetimi gibi bölümler kurulmuştu. Ee, ve uzun süre bu şekilde devam etti. Yani sağlık üzerinden devam etti. Öyle olunca e, piyasada bilinirliğimiz daha çok sağlık bilimleri üzerinde. Ancak, evet, başlangıçta öyleydi.
Başlangıçta öyleydi.
Ancak e, şu anda neredeyse bütün fakültelerimiz var. Yani mimarlık, insan ve toplum bilimleri, benim fakültem olan işletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi, Güzel Sanatlar Fakültesi, Eğitim Fakültesi. Şu anda aklınıza gelebilecek, öğrencilerin <coughs> tercih edebileceği bütün fakültelerimiz mevcut. Kendi fakültemde yedi yıldır hizmet veriyor zaten.
Hukuk da var. Bu arada geçen hafta da Emre Hoca'yı ağırlamıştık hukuktan.
Evet, hukuk fakültemiz de var, doğru.
Hı hı. Peki hocam e, kampüsler nasıl? Nerelerde? Çocuklar neler bekliyor kampüslerde bir hoca olarak? E, bunları da açalım isterseniz.
Tabii ki. Ee, Üç kampüsümüz var. Ee, Unkapanı'nda Sağlık Meslek Yüksekokulu var. Ee, Asıl kampüslerimiz Kavacık Beykoz'da.
Bu e, Saray, şeyden Saraçhane'den aşağıya inerken solda değil mi?
Evet, İ M Ç bloklarının hemen karşısı.
İ M Ç'nin karşısında, evet.
Ee, çok bilinen bir yerde gerçekten de.
Bilinen, görünen bir yer.
Ama asıl bölümlerimizin olduğu yer Kavacık Beykoz. Yani e, ikinci köprünün hemen ayağında devasa bir kampüsümüz var. Görmemeye imkan yok.
Sağlı sollu değil mi?
Evet, sağlı sollu.
Güney kuzey mi oluyor onlar?
Evet, Güney asıl dört yıllık fakültelerin olduğu kampüs. Ee, Kuzey kampüste meslek yüksekokullarımız var. Toplam dört adet meslek yüksekokulumuz var. Hem hukuk, adaletle ilgili, hem sosyal bilimlerde, hem sağlık bilimlerinde meslek yüksekokullarımız var. Yani iki yıllık okullar. Bunun haricinde e, on iki fakültemiz var. yetmiş yedi de bölümümüz var.
Oo, maşallah, maşallah.
Çok kalabalığız gerçekten de.
Kaç öğrenciniz var hocam?
otuz sekiz bin öğrencimiz var geçen yıl itibariyle.
Oo, maşallah, maşallah.
Bunlardan altı bini uluslararası öğrenci.
Biz tabii pardon Elif hocam, İstanbul Medipol'den söz ediyoruz.
Evet, İstanbul Medipol.
Ankara'da da var değil mi Medipol Üniversitesi?
Evet, evet, evet.
O orada da bölümler, fakülteler yeni yeni kuruluyor.
Daha yeni yeni kuruluyor.
Peki İstanbul'dan devam edelim.
Evet, İstanbul daha kalabalık ve yerleşik bir düzende şu anda.
otuz sekiz bin öğrenci dediniz, yetmiş yedi bölüm dediniz.
Aynen, aynen.
Hoca sayınız?
bin dört yüz hocamız var.
Oo maşallah, maşallah.
Ee, yine çok kalabalığız hoca olarak da.
Gerçekten öyleymiş ya. Ben bu rakamları şimdi yeni duydum. Bu kadar yani şu özel üniversite şeyini hep insanlar şey biliyor.
Ee,
Onu da bir açayım burada. Her e, şey geldiğinde, konuk geldiğinde konuşuyorum. Yani özel değil aslında, vakıf üniversitesi ve bir mütevellisi olan, oturup e, zaman zaman bu üniversiteyi öğrenciler için, toplum için nasıl faydalı hale getiririz diye toplantılar yapan bir vakıf adı altında kuruluyor ve burada ticari amaçtan daha çok ülkeye, millete faydalı insanlar yetiştirmek amaçlanıyor.
evet, kesinlikle.
Yani vakıf deyince insanların aklında hep özel kelimesi kaldığı için ticari amaçtan çok insanları tabii ki bir ticari boyutu var. Çünkü orayı döndürmek, oranın masraflarını karşılamak ama buradan para kazanmak değil hedef.
Şöyle söyleyeyim, zaten Medipol özelinde de öğrenci profilimiz e, çok gerçekten e, enternasyonel ve çok kültürlü bir öğrenci e, profilimiz var. E, çok fazla burslu öğrencimiz var.
Burslu. Hmm.
Yani burslu öğrencilere e, ciddi önem veriyor Medipol Üniversitesi. E, uluslararası öğrencilerimizden de çok fazla burslu öğrencimiz var. Dolayısıyla öğrenci, e, şöyle söyleyeyim, altı bin, yüz beş ülkeden altı bin öğrencimiz var.
Sayı verebilir misiniz? Ne kadar uluslararası öğrenci var tahmini? Al, çok. Yani o zaman altıda biri neredeyse girdiğinde bir e, şu an bizi izleyen aileler, veliler, öğrenciler, onlara da buradan duyuru yapmış olalım. Medipol Üniversitesi'ne girdiğinizde altı öğrenciden biri yabancı uyruklu veya misafir öğrenci dediğimiz.
Daha ilgincini söyleyeyim kendi bölümüm için.
Buyurun.
Ee, işletme bölüm başkanıyım. Benim bölümümde özellikle birinci ve ikinci sınıflarda e, sınıfların neredeyse yarısı e, uluslararası öğrenci.
Çok güzel bir şey hocam.
Evet.
Yani bu hem Medipol Üniversitesi'nde özelinde hem de ülkemiz için. Hani biz hep derdik ya Oxford, işte e, ne bileyim Nottingham veya işte Massachusetts, herkes oraya gidiyor. Şimdi sanki ülkemiz eğitim üssü oldu.
Ve bu öğrenciler çok başarılı öğrenciler.
Öyle değil mi? Yani ülkelerine döndüklerinde Türkiye'nin bir parçası olarak, Türkiye'de eğitim almış olarak ve buradaki o güzel eğitimi, güler yüzü, bizim misafirperverliğimizi görmüş olarak dönecek bu öğrenciler.
Hep burslu gelen öğrenciler.
Bizim adeta gönüllü misyonerlerimiz olacak orada.
Şöyle bir katkısı da var Türk öğrencilere böyle bir sınıfta okumanın. Ee, zaten eğitim dilimiz, kendi fakültem için söyleyeyim, birçok bölümümüzde İngilizce.
Öyle mi? Ha, onu açalım biraz.
Tabii benim bölümümde mesela Türkçe eğitim veren ayrı bir bölüm, işletme bölümü yok. Sadece İngilizce eğitim veriyoruz.
O zaman oradan şu da çıkıyor, buradan.
Hoca kalitesi de İngilizce ders verebilecek düzeyde. Medipol buna dikkat ediyor mu?
Kesinlikle, <laughs> kesinlikle. Mecburen zaten dikkat etmesi gerekiyor. E, sınıflarda da e, uluslararası öğrenci çok olduğu için e, İngilizce konusunda hocalarımız ekstra hassasiyet gösteriyor. Yani Türkçe hiçbir şekilde kullanılmıyor. Bu Türk öğrenciler için de İngilizcelerini geliştirebilmeleri ve iş hayatına daha donanımlı girebilmeleri için çok büyük bir avantaj.
Aslında ben bazen ülkemizde e, çok güzel bir ülkedeyiz bir kere. Bunu her defasında söylüyorum. Ülkemiz harika. Ben siz de gezmişsinizdir, eğitim de almışsınızdır hatta. E, yurt dışını biliyoruz. Yani e, tabii bazı olanaklar açısından bazı ülkeler Türkiye'den daha farklı noktalarda olabilir ama şu anda şöyle bir algı yürütülüyor. E, bizi izleyen kardeşlerimize de buradan duyurmuş olalım. Evet, e, Türkiye'den gidin. Eğitiminizi yurt dışında, hatta yurt dışında eğitim falan da alın. Onu da geçtiler. E, şöyle bir algı yürütüyorlar. Türkiye'de durmak istemiyor çocuklar. Ben de o zaman buradan şunu söyleyeyim onlara. Yani gelen, yurt dışından gelen kardeşlerimiz, misafir öğrencilerimiz de bir konuşsunlar bakalım neresi daha iyi. Ben onu en son Makedonya'ya gittiğimde Avrupa, Balkanlara hakikaten Türkiye'ye yönelik bir hayranlık Balkanlarda, Orta Doğu'da, Kafkaslar'da, hatta Avrupa'nın, Doğu Avrupa ülkelerinin birçoğunda. E, herhalde Avrupa'dan da var içlerinde öğrenciler.
Var tabii. Tabii.
Yani bu ülkede yaşayacağız, bu ülkede kalacağız, bu ülkeye hizmet vereceğiz, gidip eğitimimizi alırız ama bu ülkenin bir ferdi olacağız. Yani dağ taşı toprağı ne yapalım? Bu öğrenciler, bu kardeşlerimiz bu ülkede olmadıktan sonra. Ben hep bunu özellikle vurguluyorum.
Buradaki kaliteyi yükseltecek olan da biziz zaten.
Biziz ve yükseltiyorsunuz. Bakın İngilizce eğitim veriyorsunuz. Birçok uluslararası öğrenci var. Öğrenciler için çırpınıyorsunuz.
Yani lisansüstü anlamında da aslında Medipol çok iyi.
Peki öyle mi?
Ee, şu anda yetmiş yedi yüksek lisans programımız, üç enstitümüz, kırk dört de doktora programımız var.
Buyurun orayı da açalım biraz.
Sırf kendi bölümüm için söyleyebilirim. İşletme bölümüne bağlı dört yüksek lisansı koordine ediyorum şu anda.
Oo.
iki de doktora programını, yani bölümün haricinde altı lisansüstü program.
Türk Hava Yolları Genel Müdürü gibi hocam, her şey de sizin üstünüzde. <laughs> Peki.
Öyle olunca akademisyen de yetiştiriyoruz aslında. Bu da üniversitenin kalitesini arttıran bir şeydir otomatikman.
Tabii çok önemli. Şimdi hocam biraz e, öğrencilerin en merak ettiği şeylerden birisi de kampüs havası.
Hı hı.
Sosyal faaliyetler, kültürel faaliyetler. Bu arada arkadaşlar e, dönüyormuş e, şeyde ekranda Medipol Üniversitesi'nin tanıtımı, onu söyleyecektim. E, görüyoruz kampüsü, yurt imkanları, barınma imkanları.
Evet.
Sonra bunları konuşup biraz da sizin işletme özeline geçelim istiyorum. Orayla ilgili de sorularım olacak.
Olur, sevinirim.
Buyurun. Ee, nasıl yani kulüpler ne yapıyor? Öğrenci geldiğinde orada eğitim dışında neler bekliyor Medipol Üniversitesi'nde?
Ee, şöyle, şimdi zaten İstanbul'da ve lokasyon olarak e, çok tatlı bir yerde olması <laughs> bizim üniversitemizin öğrenciler açısından.
Hocamın öğrenci olası gelmiş tekrar.
<laughs> Çok çekici gerçekten de.
<laughs> O kadar güzel anlatıyorsunuz ki. <laughs>
Çünkü ulaşım açısından da kolay bir yerdeyiz. Ee, üniversite içerisinde sosyal faaliyetleri olabildiğine biz hocalar olarak da der, e, destekliyoruz. Kulüplerimiz var, hocalarımız aktif olarak öğrencilerimize destek oluyor. Sosyal, sosyal faaliyetlerde destek oluyoruz. Projelerin içine öğrencileri katmaya çalışıyoruz.
Bu çok önemli hocam. Değerli e, izleyiciler, şurası çok önemli. Hepsi olur. Öğrenci sanatta öğrenir, hobide öğrenir, sporda yapar. Üniversiteler bu imkanları sağlar. Ama üniversiteye gelmiş bir öğrencinin akademik bir çalışmada hocayla birlikte hareket etmesi çok kıymetli bir şey. Yani Medipol Üniversitesi'nde öğrenciler birebir akademik çalışmaların içerisinde projelerde hocalarla birlikte yer alıyor, değil mi? Bunu söylüyorsunuz.
Evet.
Evet.
Staj programımızdan bahsedeceğim zaten. Öğrencilerimize <coughs> kendi yanımızda öğrenci asistanı olarak da staj yaptırıyoruz ve aktif olarak bizimle zaten akademik çalışmalarda yer alabiliyorlar.
Çok önemli. Görüyor değil mi? Bakıyor hani e, usta çırak ilişkisi gibi.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl akademisyenlik nedir?
Kesinlikle.
Belki de sıfırdan yetişiyor.
Derslere bile girebiliyorlar bizimle.
Aa, harika.
<laughs> O anlamda tam bir çırak gibi yetiştirebiliyoruz.
Harika hocam. Bu da çok güzel. Öyledir zaten. Yani e, görerek, severek. Hı hı. Peki e, başka neler söylersiniz hocam üniversiteyle ilgili?
Şöyle söyleyeyim, müfredattan biraz bahsedeyim isterseniz.
Buyurun lütfen.
Şimdi e, özellikle kendi fakülteme örnek vermek gerekirse biz e, mümkün mertebe e, işletme fakültesinde mesela şu anda on iki bölümümüz var. E, bu on iki bölümde e, birçok bölümün zaten e,
İşletmede kaç öğrenci var hocam fakülte?
iki bin beş yüz öğrencimiz var.
iki bin beş yüz öğrenci, on iki bölüm var. Birçok bölümde dediniz.
Evet, evet. Evet, birçok bölümde dersler çapraz olarak birbirlerini destekliyor.
Hmm.
Yani e, işletme bölümü mesela lojistikten de ders alabiliyor, e, ekonomiden de alıyor, uluslararası ticaret ve finansmandan da alıyor, Y B S'den yani yönetim bilişim sistemlerinden de alabiliyor. Yine hibrit bölümlerimiz var.
Multidisipliner.
Kesinlikle. E, benim bölümümün şöyle bir artısı var. Şemsiye bölümü olduğu için işletme, e, neredeyse hepsinden arkadaşlar ders seçip alabiliyorlar.
Tabii.
Bu da onları iş hayatına gerçekten çok sağlam bir şekilde hazırlıyor. Bazı bölümlerimizin hem İngilizcesi hem Türkçesi var. Mesela Uluslararası Ticaret ve Finansman, efendime söyleyeyim lojistik bölümü, yönetim bilişim sistemleri bölümü. Bazı bölümlerinde sadece İngilizceleri var. İşletme, ekonomi ve finans gibi. İki bölümümüzde de sadece Türkçe var. Bankacılık ve finans ve de insan kaynakları bölümü. Ee, Dediğim gibi toplam iki bin beş yüz öğrencimiz var. Kontenjanlarımız her yıl değişebiliyor, artabiliyor.
Hı hı.
Ee, Dışarıdan e, yabancı öğrenci seçme sınavıyla tabii ki ders e, öğrenci alıyoruz. Öyle olduğu zaman birazcık kontenjanımızı o da arttırmış oluyor. Ee, Gitgide kalabalıklaşan, dördüncü mezunlarını vermiş, yedi yıldır aktif olan bir fakülteyiz.
Maşallah. Yani hocam öğrencilerle ilgilenmek, onların dünyasına girmek, onları anlamak çok önemli.
Hı hı.
Bu olmadığı zaman hocalar olarak, anne babalar olarak, veliler olarak, toplum olarak biz E, gençlerle, öğrencilerimizle, e, onların ben hep şey diyorum, Matrix'ine girmeden, onların dünyasını anlamadan, kendimize göre bulunduğumuz konumdan onlara bir şeyler yapmaya çalışırsak hiç faydalı olamıyoruz.
Evet.
Ve bunu kim yaparsa çocuğumuzu orası kazanıyor. Bunu çoğunlukla da yapan e, aileler olamıyor bazen. Üniversitelerde bu mentörlük dediğimiz birebir öğrenciyle ilgilenme çok önemli.
Evet. Ben bu noktada Medipol'ü gerçekten seviyorum. Neden? Hem hoca profili anlamında hem öğrenci profili anlamında çok kültürlü. Ve çok demokratik bir ortamı var. Ee, çok katılımcı bir ortamı var.
Çocuklar çok seviyor demokrasiyi, evet.
<laughs> Kesinlikle. Hocalar da seviyor.
Öyle mi? Tamam, güzel, zararı yok.
Öyle olunca gerçekten herkesin birbirine saygı duyduğu, çok farklı insanların bir arada eğitim alma imkanı bulduğu güzel bir ortamımız var.
Peki. Hocam şimdi malumunuz İstanbul ekonominin, ticaretin, efendim finansın, işletmenin, her şeyin kalbi. Şimdi finans kent yapılıyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Ataşehir civarında çok devasa bir yer. İnşallah bir an önce hizmete girer.
Bitmek üzere diyebiliyorum.
Orada sizin tabii ki heyecanla beklediğiniz bir yer. E şimdi böyle bir şehirde bir öğrenci geldiğinde, Medipol'de okuduğunda işletmeyi diyelim, sizin alanı konuşuyoruz. Bu, bu konuda nasıl bir avantaj elde edecek?
<laughs> Şöyle, zaten biliyorsunuz işveren marka değeri yüksek olan şirketlerin neredeyse hepsi İstanbul'da.
Doğru.
İşletme fakülteleri de büyük ölçüde özel sektöre yönetici adayı yetiştiren fakültelerdir. Yani bizim mezunlarımızda tabii ki S T K'larda veya kamu kurumlarında çalışanlar da var. Kamu sınavlarına girip kazananlar da var.
Hı.
Ama büyük ölçüde çalışanlarımız özel sektörü tercih ediyor.
Sektör.
Öyle olunca İstanbul bu konuda çok avantajlı bir lokasyon. Hem öğrenciyken part-time iş bulabiliyorlar. Bizim kendi öğrencilerimizden de özellikle pandemi döneminde dersler online olduğu için çok fazla çalışan öğrencimiz vardı.
Hı hı.
Hem de staj rahat bulabiliyorlar. Gönüllü stajlarını da zorunlu stajlarını da. Ve bu zorunlu stajlarının akabinde büyük ölçüde öğrencilerimiz zaten staj yaptıkları kurumlarda kabul alıp çalışmaya devam ediyorlar. Çok büyük bir şans bu yaşta yeni mezun öğrenciler için.
İstanbul'da ve Medipol'de okumak.
İstanbul'da yani iş imkanının çok olması, alternatiflerin çok olması, eğitim imkanının çok olması, artı iyi akademisyenlerin genelde İstanbul'da kalmayı ve çalışmayı tercih etmesi öğrenciler açısından büyük şans.
Doğru. Doğru, çok haklısınız. Ama tabii şimdi e, öğrencinin de buradan, bunu da tekrar etmiş olalım, hep söylüyorum. Bu çağda artık <clears throat> yakında e, şey artacak yani e, iki bin elli yılına doğru elli milyona yakın çalışan olacak değil mi bu ülkede?
Evet.
Peki e, iş imkanları nasıl olacak ve artık bir işveren, siz işletmeci olduğunuz için soruyorum, bir işveren böyle sadece bir mesleği olan birini mi tercih eder yoksa her şeyde evet bir yerde uzmanlaşmış ama farklı disiplinlerden de faydalanmış, deyim yerindeyse her e, çiçekten bal alamış birini mi tercih eder değil mi?
Kesin. Bir kere e, sosyal zeka, çalışan e, öğrencilerin sosyal yönü, kendilerini ifade edebilmeleri, e, rahat adapte olabilmeleri, çabuk öğrenebilmeleri, yani hangi işi yapacak olurlarsa olsunlar, hangi kurumda, sektörde çalışacak olurlarsa olsunlar, e, hızlı adapte olabilecek yetkinlikte e, olmaları çok önemli.
Yani proaktif olmaları lazım.
Kesinlikle, kesinlikle. E, yabancı dil çok önemli. E, bir yabancı dil mutlaka olmalı zaten, İngilizce, o Allah'ın emri.
Tabii, tabii.
Ama onun haricinde ikinci bir yabancı dil de e, Arapça olur, Rusça olur, Almanca olur.
Okurken.
Gerçekten çok faydalı oluyor.
Ya ne tür yabancı diller şu anda revaçta? Aslında öyle bir faydamız olsun izleyenlere yani.
Şöyle, e, özellikle ticaret.
Daha çok Avrasya dilleri mi popüler bu aralar?
Evet, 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 evet. Ama İngilizcesi iyi olan biri e, çok rahat, çok iyi kurumlarda iş bulur.
Yani neler bunlar? Rusça biraz revaçta herhalde.
Evet, Rusça ve Arapça, Çince.
Çince değil mi?
<laughs> Evet.
Bu ne kadar zor diller bunlar da yani. <laughs> Almanca, Fransızca.
Ama hep şunu söylüyorum, yani e, Almanca çok e, işe yaramayabiliyor.
Öyle mi? Ha?
<laughs> Ama İngilizcesi iyiyse öğrencilerin e, gerçekten zaten sektörde tutunuyorlar.
Evet, peki.
Çok rahat ediyorlar ve bu noktada da biz kendi öğrencilerimizi olabildiğine destekliyoruz.
Destekliyorsunuz. Çok güzel. Şimdi hocam, e, akademisyen kadronuz e, benim de gördüğüm kadarıyla sanayi işbirliği projelerinde yer alan işletme özelinde söylüyorum. Yani birçok özel sektörle içli dışlı olan bir akademisyen yapınız var değil mi?
Evet. Evet. İşletme fakültesi olduğumuz için şöyle bir e, durum oluyor.
Evet. Öğrenciye faydası ne bunun?
E, öğrenciye faydası şu, çok rahat özel sektöre adapte oluyorlar. Neden? Hmm. Şimdi işletme bilimi sadece teorik olarak öğretilmesi e, yetersiz kalacak bir bilim. E, bizim akademisyenlerimizin çoğu da e, özel sektör tecrübesi olup e, bir taraftan akademik olarak kendini yetiştirmiş ve akademiye öyle geçmiş hocalar, ben dahil. E, öyle olunca e, hem pratik tarafta tecrübeniz var, hem akademik olarak yetkinliğiniz var. Öğrencilere de bunu rahatlıkla aktarabiliyorsunuz. Dolayısıyla gerçek hayattan uzak bir şekilde eğitim <clears throat> almamış oluyor öğrenciler. Artı e, hocaların sektörle çok yakın bağlantıları olduğu için işte bizim dışarıda danışmanlıklarımız, eğitimlerimiz, projelerimiz oluyor. Öğrencileri de işin içine katıyoruz. Rahat staj bulabiliyorlar, rahat iş bulabiliyorlar. Onlar açısından da avantajlı oluyor.
O zaman öğrenciler üniversiteye geldiğinde Medipol'e Özelde de Medipol işletmeye geldiğinde hocanın yanından ayrılmayacak. Biz eskiden çanta taşıdık. Şimdi onu yapmazlar. Asistanken hocamızın çantasını taşı... Ya çanta taşıma bahane. Çünkü hoca çantanın, çanta hocanın ayrılmaz bir parçası olduğu için girdiği her yere giriyordun.
Doğru.
Evraklar orada açıyordun. Hocam şu lazım. Şimdi bunu yapsın öğrencilerimiz. Bunu geldiğinde yapsınlar.
Odama gelsinler, ben kahve ısmarlıyorum zaten onlara.
<laughs> Tamam, daha iyi. Ne güzel asistanlık o.
<laughs>
Ama en azından sizin deneyimlerinizi, paydaşlıklarınızı, yaptığınız işbirliklerini, görüşmeleri orada görürler ve öğrenerek, yaparak öğrenerek şey yaparlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bir de FIBA'dan söz edelim biraz isterseniz.
Tabii.
Sizin akreditasyonunuz var FIBA'ya.
Evet.
E bunu hep öğrencilere faydasını soruyorum. Yani ne olacak üniversitenin işletme bölümü FIBA'ya akredite olsa çocuğa ne faydası var bunun?
FIBA aslında <coughs> önce ne olduğunu açıklayayım.
İyi oldu.
Alman bir e, işletme yönetimi akreditasyon kurumu. Yani işletme okullarının e, Bologna sürecine uygun kalitede müfredatlara, eğitim tarzına sahip olup olmadığını kalite anlamında test edip belgeleyen bir kurum. Biz bu belgeyi aldık Medipol Üniversitesi olarak. Gerçekten de zorlu bir süreç yani. Onun hazırlıkları, kalite standartlarını tutturmak gerçekten emek istiyor.
Tabii tabii tabii. Gerçekten ben de öyle bir süreç geçirmiştim. Gelip devamlı devamlı evraklar, işte öğrencilerle görüşmeler, denetleniyorsunuz, şurası eksik bir daha geleceğiz diyorsunuz.
Ve denetleniyorsunuz. <laughs>
Yani bir şey gibi böyle test edilme gibi bir şey, zor bir süreç.
Evet, audit gibi. Bunun akabinde öğrenciye faydası ne? Bir kere belli bir kalitede olduğunu üniversite ispatlamış oluyor.
İspatlamış oluyor.
Hem uluslararası öğrenciler açısından bu çok çekici. Çünkü biliyorsunuz Bologna süreci Erasmus projesi kapsamında belli bir kaliteye oturtulması için üniversitelerin oluşturulmuş bir sistem.
Tabii. Tabii.
Burada aslında üniversite şunu söylemiş oluyor. Ben Avrupa standartlarında eğitim veriyorum.
Tabii.
Dolayısıyla benden ders aldığınızda, benim öğrencim olduğunuzda derslerinizi...
Yani aslında Elif hocamın burada hiçbir şey konuşmasına gerek yok. FIBA'lıyız biz dedi mi, FIBA'ya akrediteyiz dedi mi, oturup bir öğrenci FIBA'yı incelediğinde aslında nasıl bir fakülte olduğunu anlayacak.
Evet, bilinirliğimiz ve tanınırlığımız oluyor Avrupa standartlarında. Bu çok önemli öğrenciler açısından.
Çok önemli gerçekten. Yani öğrenci gururla işletmeden mezun olabilirim ben diyor e, e, Medipol işletmeden, çünkü FIBA akreditasyonu var.
Evet. Ve benim okulum da, derslerim de e, Avrupa'nın her yerinde tanınır.
Size de öyle bir hava sezdim zaten. Yani böyle gururla anlatıyorsunuz. <laughs> FIBA'dan geliyormuş, son sorularda bunu gördüm. Peki değerli hocam, vaktimiz daralıyor. Son iki üç dakikamız, iki şey soracağım. Bu dört aylık stajın avantajları nedir işletmede? Bir de çap ve yan dal ve Erasmus.
Tabii hemen toparlayayım. Şimdi e, bu dört aylık staj aslında çok e, özel bir program Medipol'de. Biz dördüncü sınıfın e, ikinci döneminde öğrencilere okulda fiilen teorik ders vermiyoruz. Diyoruz ki kendinize aktif olarak çalışabileceğiniz bir iş yeri bulun.
E, ikinci dönem boyunca
Tabi bu da çanta taşımadan geçiyor yani. Önce tam çantayı taşıyacak.
valla e, kod yazan, e, <laughs> yönetici asistanlığı yapan, İ K'cılık yapan da var. Resmen işe başlıyorlar ikinci dönem.
Maşallah, maşallah. Çok güzel.
E, ve biz sizin dersleriniz yerine sayacağız bunu diyoruz. Böylece iş hayatına e, otomatikman girmiş oluyorlar. Bizim de amacımız o zaten. E, ÇAP programlarından bahsedeyim. E, birinci yılın sonunda bel-
Bu staj, pardon hocam, stajı biraz daha açalım isterseniz. Şimdi e, son yarı yılda mı, son yılda mı?
Evet, dördüncü sınıfın son dönemi.
Son yarı yılını stajda geçiriyor çocuklar.
Son dönemi. Evet.
Bir de e, hazırlık var öncesinde bir yıl, değil mi? İşletmede hazırlık okuyorlar, değil mi?
E, tabii İngilizce programlarda hazırlık var.
O da var yani beş yıllık bir program.
Evet, evet.
Evet, Erasmus, ÇAP, Yandal neler yapıyor bu konuda çocuklarımız?
Erasmus konusunda biz öğrencilerimizi destekliyoruz zaten. iki nokta iki ortalamayı e, tutturan ve e, yurt dışında bir dönem veya bir sene geçirmek isteyen öğrencilerimiz Erasmus programına başvurabiliyorlar. Hibe destekleri de var bu programın.
Hı hı.
E, ortalama bu işlerde çok önemli. ÇAP'ta da aynı şekilde.
Tabii.
Çünkü ÇAP yapan öğrenci çift ana dal yapıyor. Yani e, mezun olduğunda iki üniversite, iki bölümü birden bitirmiş olacak. Dolayısıyla yine ikinci sınıfa geçtiğinde veya işte ikinci sınıfın ikinci dönemi de olabilir. iki nokta yedi yani iyi bir ortalamayı tutturduğunda başka bir programdan kabul alabiliyor ve mezun olurken ortalaması iyiyse iki diplomayla birden mezun olabiliyorlar.
Çok önemli.
Böyle bir avantajları var.
Genelde işletmeyle hangi e, bölümler e, ÇAP yapıyor? Bunu da,
Yönetim bilişim sistemlerini çok tercih ediyor öğrenciler.
o da işletme fakültesinde herhalde.
Evet, işletme fakültesinde. Diğer fakültelerden psikolojiyi tercih edenleri e, çok denk geliyorum.
Hmm, ilginç. Evet, evet.
Psikoloji okumak istiyorlar. E, kendi fakültemizde genelde Y B S, e, ekonomi, e, uluslararası ticaret ve finansman, lojistik gibi bölümleri tercih edebiliyorlar.
Yine ÇAP'lar. Güzel yani. Şu çok önemli. Şu son zamanlarda bu ÇAP, yandal, bunlara ilgiler arttı. Öğrenciler de artık birçok şeyin farkına vardı. Erasmus zaten baştan beri e, kabul gören ve öğrencilerin çok yöneldiği bir şey. Tabii yine e, buradan hep tercih dönemini konuşuyoruz ama yakında yatay geçişler e, başlayacak üniversitelerde ve aynı şey burası için de geçerli. Yatay geçiş için de özellikle YÖK'ün son zamanlarda merkezi yerleştirmeyle yatay geçiş yapması, yani o da şu demek, tekrar hatırlatmış olalım buradan izleyicilere. Bu yıl diyelim bir programı kazandınız, bir yıl okudunuz ve seneye o programı bana göre değilmiş diye insan fark edebilir okurken, yapamayacağım bu mesleği dediğinizde YÖK size şöyle bir imkan sunuyor merkezi yerleştirmeyle. O yıl kazandığınız puanın altında veya muadil olan bir puanla istediğiniz bir üniversitenin bir bölümüne koşulsuz, şartsız geçebiliyorsunuz. Bu çok değerli hocam.
Yani bunu da çok istifade eden öğrenciler var.
Tabii tabii.
Çok önemli. Çünkü mesleği insan bir yıl, iki yıl, beş yıl yapmıyor ki, ömür boyu yapıyor.
Şehir değiştirmek için yapan öğrenciler de oluyor. Mesela e, okulun olduğu şehirden başka bir şehire geçmek isteyen.
Evet. O yüzden o tabii o da önemli. Ee, bölüm de yani yapacağı meslek de önemli.
Bölüm de değiştirebiliyorlar.
Tabii onu istemesi de önemli. Değerli hocam, artık son dakikamıza girdik. E, Medipol'le ilgili veya işletme ile ilgili son sözleriniz varsa onları da alalım. Programımızı tamamlamış olalım.
Tabii ki, tabii ki.
Buyurun.
Ben Medipol'de daha önce de söylediğim gibi e, enternasyonel bir ortamla karşılaşacaklarını, e, hem sosyalleşme hem de akademik olarak kendilerini geliştirip sektöre güçlü bir şekilde adım atabilecekleri bir ortam olacağını düşünüyorum. Şu anda zaten tanıtım dönemindeyiz. Standlarımız açık üniversitemizde, Güney Kampüsümüzde. Ee, her zaman bekleriz öğrenci arkadaşlarımızı.
Elif Hocam, sizi zaten bulurlar artık. O, buradan o, öyle hissediyorum. Yani hem bu güler yüzünüz, hem entel duruşunuz, hem de bölüme olan hakimiyetiniz ve öğrenciler için bir şey yapma istekliliğinizi buradan fark ettik. Değerli e, izleyenler, e, Medipol'ü tercih edecek kardeşlerimiz Elif Hoca'yı e, gider gitmez buluyor işletmede.
Çok sevinirim, çok mutlu olurum, beklerim.
Kahvesini, çayını içiyor inşallah.
<laughs>
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Keyifli bir söyleşi oldu.
Ben teşekkür ederim.
Yine bekleriz inşallah programımıza.
İnşallah. İnşallah.
Değerli izleyicilerimiz, e, Elif hocamızı ağırladık. Kendisi İstanbul Medipol Üniversitesi İşletme Bölümü öğretim üyesi. Hem bölümüyle hem üniversiteyle ilgili e, istifadeli bilgiler verdi. Teşekkür ediyoruz.